Antalya'da trafikte yol vermeme tartışması yüzünden çıktığı iddia edilen kavgada minibüs şoförüne üç kişi saldırdı. Saldırganlar arasında bir kişi uzun süre şoförü darp ederken o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay saat on iki sıralarında Manavgat D dört yüz karayolu üzerinde yaşandı. Trafikte yol vermeme tartışması yüzünden çıktığı iddia edilen kavgada minibüs şoförüne üç kişi saldırdı. Saldırganlar arasında bir kişi şoförü uzun süre darp etti. Yumrukların konuştuğu kavgayı başka bir sürücü de ayırmaya çalıştı. Kaçmaya çalışan minibüs şoförünü kovalayan saldırganlar yakalayamayınca araçlarına binip olay yerinden uzaklaştı. O anlar diğer sürücülerin güvenlik kamerasına ise saniye saniye yansıdı.